Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sotelenmiş mor lahana salatası tarifi hazırladım. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Çok bekletmeden tarife geçiyor ve keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle 3 yemek kaşığı zeytinyağını tavaya alalım. Üzerine ince ince doğranmış yarım orta boy mor lahanayı ilave edelim. 1 çay kaşığı tuz serpelim ve lahana yumuşayıncaya kadar pişirelim. Pişen mor lahanayı bir kenara alalım ve ılımaya bırakalım. Geniş bir kaseye 1,5 su bardağı süzme yoğurdu ilave edelim. 1 adet limonun suyu ile yoğurdu çırpalım ve inceltelim. Çırpılmış yoğurdun üzerine ılıyan mor lahanayı, 7-8 dal ince ince kıyılmış maydanozu, 1 çay bardağından bir parmak eksik mısırı, yine 1 çay bardağından bir parmak eksik kornişon turşuyu, 1 çay bardağından bir parmak eksik iri iri parçalara ayırmış olduğumuz cevizi ilave edelim ve tüm malzemeleri birbirine karıştıralım. Bu arada ilave ettiğimiz maydanoz, mısır, kornişon turşu ve cevizden birer yemek kaşığı üzerine süslemek için ayırıyoruz.
Servis kasesine aldığımız mor lahana salatamızın üzerini ayırdığımız malzemelerle süslüyoruz. Sotelenmiş mor lahana salatası hazır. Farklı lezzet arayanlar için değişik bir salata tarifi önerisi. Bu şekliyle harika bir salata ve meze oluyor. Çay saatlerinize de çok yakışacağını düşünüyorum. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.